Nasıl?
Ben kiminle görüşüyorum?
Ben Brazzers'taki kel adam.
Efendim?
Brazzers'taki kel adam ben. Ay,
E, vallahi Hüseyin Bey'le görüşecektim. Bu numarasıydı herhalde.
ya, ya, yanlış olmuş, yanlış olmuş. Ben Brazzers'taki kel adam, ee, film çekimlerindeydik. E, şu an müsait değilim, kusura bakmayın, olur mu?
Yok rica ederim, siz kusura bakmayın.
Siz nereden arıyorsunuz?
Ben e,
Ha?
Cizre. Kusura bakmayın.
Nereden? Nereden arıyorsunuz?
Cizre, Cizre.
Cizre'den, Şırnak'tan arıyorsunuz.
Evet, evet. Kusura bakmayın, sizi rahatsız ettim.
Es, es, estağfurullah, estağfurullah. Ben de bir ara Şırnak'taydım.
Ya.
Ee, Za köyünde. Şırnak Za köyü.
Evet, evet. Başım üstüne.
Eyvallah, benim de başım üstüne. Bremen.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Eyvallah, cümlemizden inşallah.
Sağ olun, kolay gelsin size.
Size de kolay gelsin. Bu kim amına koyayım ya? Akşam akşam anasını sikeyim, şaka gibi lan.
Ne oldu?
Adam Cizre'den aradı amına koyayım ya.
Serkan mı?
<laughs> Yok lan, normal telefondan aradı. Dur numarasını veriyorum. Terörist anasını sikeyim ya.
Gamardı gamar.
Cizre'den arıyorum dedi amına koyayım herif. Silah milah aldım la. <laughs>
Gülce T B B'yi durdur artık ya.
Oy oy. Durun bir lan. beş yüz kırk iki iki yüz yetmiş bir doksan altı yetmiş altı. Aha güce geldi beyler. Kandırdım. <laughs> Adam Şırnak'tan aradı lan.
Ben daha bir olmuş adam oynuyor.
Ben Brazzers'taki kel diyorum. He ben de kelim diyor. <laughs>
Diye kolay gelsin.
He. <laughs> Orası çocuğu. Bak absolut, absolut Molotof'a küfür edin dedim ya, adam da size küfür etmiş. <laughs> Ulan Absolut, severim seni de niye?